Çok Kolay YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi Note on Lite cep telefonu modellerinde İMEİ tamirini nasıl gerçekleştireceğiz bunu göstereceğim. Öncelikle işlemlere başlamadan önce bootloader kilidimizin mutlaka açık olması gerekiyor. Daha sonrasında sizlere vereceğim programların tamamını bilgisayarınıza indirin arkadaşlar ve bunları tek bir klasör içerisinde toplayın. Bu gördüğünüz telefonda şu an şebekemiz yok. İMEİ numaramız bozuk bir şekilde. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi otuz beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Ve telefonumuzdaki Android versiyonu Android on M I U I on bir var. Android on versiyonlarını da bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar işlemlere başlamadan önce telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Telefon hakkında kısmına gelip şurada M I U I sürümü var. Buraya siz artık bir geliştiricisiniz diyene kadar basıyoruz. Bu da ortalama beş altı defa oluyor. Daha sonrasında geri geliyoruz. Ek ayarlar, geliştirici seçenekleri ve şurada U S B hata ayıklamayı açıp şu uyarıya tamam diyoruz. Telefonunuzun kilidinin açık olup olmadığını buradan anlayabiliyorsunuz. Bootloader kilidi açma konusu hakkında da kanalımda iki adet video var. Birisi daha hızlı açıyor. Diğeri de resmi Mi Unlock uygulaması. Onda da Xiaomi'nin verdiği standart süreye göre açabiliyoruz. Ama sizlere tavsiyem Snapdragon işlemcili bir telefon kullanıyorsanız son attığım videodaki açma işlemini uygulayabilirsiniz. Bazen hemen açıyor, bazen de eğer uzun süre aldıysanız da bunu kısaltabiliyorsunuz. Şimdi işlemlere başlayacak olursak arkadaşlar size verdiğim programların tamamını öncelikle bilgisayarınıza kurun. Burada minimal A D B and Fastboot uygulaması var. Bununla komutları göndereceğiz. Q P S T programımız var. Q C N dosyasını yazdırmak için kullanacağız. Bunun haricinde paylaştığım dosyalarda driver dosyaları. Şimdi öncelikli olarak telefonumuzu U S B kablomuz ile bilgisayarımıza bağlayalım. Hatta bağlamadan önce telefonumuzu Fastboot moduna alalım. Fastboot moduna alma işlemini ses kısma tuşuyla power tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar, telefonumuz açılana kadar. Bu ekranı gördükten sonra U S B kablomuzu bağlayalım. Programların nasıl kurulduğunu göstermiyorum çünkü bunlar artık basit işler. Q P S T programımız var. Şuradaki setup dosyasından kuruyoruz. Daha sonrasında minimal A D B and Fastboot programı var. Bunu da yine buradaki setup dosyasından kuruyoruz. Onun haricinde bir de sizlerle paylaşacağım driver dosyaları var arkadaşlar. Onları da öncesinde mutlaka bilgisayarınıza yükleyin. Çünkü en çok sorunu burada yaşıyoruz. Bazı kişisel kullandığımız bilgisayarlarımız driver tanımıyor. Bundan dolayı da bilgisayarlarımız telefonu görmüyor ve gönderdiğimiz komutlar telefona gitmiyor veya Q P S T programları telefonu görmüyor. Burada sorun yaşıyorsunuz. Bundan dolayı da arkadaşlar aygıt yöneticisi hep bir köşede açık dursun ve buradan sürekli telefonun durumunu kontrol edin. Mesela şu an benim bilgisayarımda driver tanımış, herhangi bir sorun görünmüyor. Şimdi bunu aşağı indirelim. Şuradan T W R P uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi T W R P uygulamasını çalıştırdığımız zaman burada gelen uyarıya E'ye basıyoruz.
Enter tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi T W R P'yi telefonumuza kurdu. Bu işlemleri yaparken telefon sıfırlanmıyor, verilerimiz silinmiyor. Bunu da belirtelim. Şimdi T W R P kuruldu. Şuradan install kısmına geliyoruz. Ee, şurada paylaştığım Magisk dosyası var arkadaşlar. Bunu kopyala diyorsunuz. Buradan telefonun hafızasına geliyorsunuz ve buraya yapıştır deyip Magisk dosyasını telefonun içine atıyorsunuz. Daha sonrasında ben tekrar klasöre döneceğim. Install kısmından Magisk'e tıklıyoruz ve şurayı kaydırıyoruz. Burada biraz hassas oluyor. Lütfen arkadaşlar paylaştığım dosyaları kullanmaya özen gösterin. Bunun haricinde kullandığınız dosyalar oluyor bazen e, ve burada bana geri dönüşler oluyor. Farklı dosya kullanarak telefonuna zarar veren arkadaşlar oluyor. Bu durumda benim yapabileceğim herhangi bir işlem bulunmuyor. Çünkü nereden hangi dosyayı kullandığınızı bilemediğim için bu konuda sizlere yardımcı olamam. Ee, mesela Note on Lite modelinde T W R P ve root işlemleri daha farklı yapılıyor ama benim sizlerle paylaşacağım programlar içerisinde direkt bu şekilde kolayca yapabileceğiz. Şimdi Magisk'i kurduktan sonra Reboot System diyoruz. Videoyu atlamadan sonuna kadar bir defa izleyin. İşlemlerin nasıl yapıldığına bir göz atın. Daha sonrasında adım adım izleyerek işlemleri yaparak ilerleyin arkadaşlar. Şimdi şuraya Magisk uygulaması gelecek. Evet, Magisk Manager geldi. Kontrol etmek amaçlı açabilirsiniz. Şu an benim sizlerle paylaştığım versiyon en son versiyon. Ama tabii Magisk uygulaması sürekli güncellenebilen bir uygulama olduğu için telefonunuz internete bağlıyken buraya gelip şuralarda güncelle çıkar zaten. Güncelleme varsa bunu da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, telefonumuza T W R P kurduk. Ardından Magisk ile root attık. Daha sonrasında çalıştıracağımız uygulama bilgisayarımıza kurduğumuz Minimal A D B and Fastboot uygulaması. Bunu kurarken zaten e, masa üstüne kısa yol atıyor. Şu şekilde geliyor arkadaşlar. Oradan da yine çalıştırabilirsiniz. Şimdi ilk komutumuz her zaman olduğu gibi A D B shell yazıyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Bu arada sizlerden telefon ekranı açık kalsın arkadaşlar. İzin isteyebilir. İzinlere zamanında izin verin. Daha sonrasında sorun olmasın. İkinci komutumuz su komutu. Su yazdıktan sonra şurada gördüğünüz gibi kabuk yetkileri için izin verildi gibi bir uyarı veriyor. Ee, yine su komutunu yazdığınızda da sizden direkt izin isteyecek, ekrana gelecek. Ona da zamanında izin vermeniz gerekiyor. Daha sonra sizlerle kodlar diye paylaşacağım T X T belgesinin içerisinde bu kodlar var zaten. Şuradan da diagport komutunu alıyoruz. Buradan telefona gönderip Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi burada telefonumuz COM port moduna geçti. Gördüğünüz gibi COM beş olarak gördü benim bilgisayarım. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra buraya Q P S D programını işleme başlamadan önce bilgisayarımıza kurmuştuk. Bunun içerisindeki dosya programlara ihtiyacımız var. Bilgisayarıma geliyoruz. C klasörü içerisinde Qualcomm Q P S D bin klasörünün içerisinde şurada Download program var arkadaşlar. Buna bağlanıyoruz. Sizler burada telefonu göremezseniz şurada Q P S D config var. Buraya geliyorsunuz. Add new port diyorsunuz. Mesela benim bilgisayarımda com beşte görmüştü. Buraya büyük harflerle com beş, buraya da com beş yazıp OK diyorsunuz arkadaşlar. Port buraya aynen bu şekilde geliyor. Daha sonrasında bu programı açtığınızda burada telefonu görebileceksiniz. Şimdi Q P S D programımızı açtık. Burada telefonumuzun içerisindeki Q C N dosyasına yedek alacağız arkadaşlar. Ee, bunda hazır Q C N dosyası paylaşmayacağım sizlerle. Aynı ev içerisinde aynı, yani birden fazla Note on Lite modeli kullanan arkadaşlarımız varsa, e, Wi-Fi bağlantılarında sorun yaşamaması adına kendi telefonlarındaki Q C N dosyalarını çekip düzenleyeceğiz. Tekrar telefona yazdıracağız. Bunun için de burada telefonumuzu gördük. Backup kısmına geldik. Şuradan Browse'ye tıklıyoruz. Şurayı Q C N olarak seçiyoruz. Ben burada bir, e, bu şekilde kendinize göre isimlendirme yapabilirsiniz. Kaydet diyoruz ve Start tuşuna basıyoruz. Ben burada daha önce almış olduğum yedeğimi kullanacağım. Ve yine burada bize J J, J J A Q C N Builder programı yardımcı olacak. Şimdi dosyaları tek bir klasör halinde burada topladık. Bir taraftan da bu bin klasörü, yani bir Q P S D programının kurulu olduğu klasör açık kalabilir. Sizlere işlem sırasında kolaylık sağlaması adına söylüyorum. Şimdi burada exit butonu aktif olduktan sonra şurada da complete diyor zaten. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. İlk etapta Q C N dosyamızın yedeğini aldık. Sizler, e, dilerseniz bu Q C N dosyasının yedeğini şu şekilde iki tane yapabilirsiniz. Bir tanesi orijinal Q C N olarak elinizde yedek kalmış olabilir. Daha sonra bu Q C N dosyamızın adını yeniden adlandır diyorsunuz ve J J A olarak değiştiriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şurada Q C N Builder programını açıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada zaten Q C N dosyasının içerisindeki kayıtlı numaralar geliyor. Şimdi bizler burada yeni nesil Xiaomi cihazları kullanacağız. bire basıyoruz. Sonrasında burada bizden telefonumuzda olması gereken I M E I numarasını yazmamızı istiyor. Bizler de onu yazıyoruz. Şimdi yazdıktan sonra bu programı kapatabiliriz. Şuraya new Q C N diye bizim dosyamızı attı arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar telefonumuza yazdıracağız. I M E I numaramızı, e, J J A Builder programıyla Q C N dosyamızı düzenledik arkadaşlar. Ve şuradan tekrar Minimal A D B and Fastboot uygulamamızı açıyoruz. Buraya A D B Shell yazalım. Sonrasında reboot fastboot diye komutumuzu giriyoruz. Telefonumuz T W R P ekranında açılacak.
Şimdi burada telefonumuzu gördü. Daha sonrasında sizlerle paylaşacağım diğer kodlarımız var arkadaşlar. Buradan ilk kodu alıyoruz. Buraya gelip yapıştırıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Daha sonra ikinci komutumuzu, kodumuzu alıyoruz. Buraya geliyoruz. Yapıştırıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Daha sonra üçüncü kodumuzu alıyoruz ve C M D ekranında yapıştırıyoruz. Tekrar Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bundan sonra Fastboot Reboot diyoruz ve telefonumuzun açılmasını sağlıyoruz. Bu kodu ben ekran temizlensin diye yazdım. Sizler yazmasanız da olur. Şimdi telefonumuz açıldı. Tekrar A D B shell komutunu yazıyoruz. Su komutunu yazıyoruz. Ve şuradan da diagport komutunu kopyalayıp buraya yapıştırıp Enter tuşuna basıyoruz. Telefonumuz COM port moduna geçti. Şimdi bunu aşağı indirebiliriz. Bununla işimiz bitti. Biraz önce burada Q P S D klasörünün içerisinde download programını çalıştırmıştık. Gördüğünüz gibi telefonumuzu burada gördü. Yine aynı şekilde görmezse ilk önce driver kontrol edin. Daha sonra burada da görüyorsa, buna rağmen yine burada gelmiyorsa Q P S D config'den şurada com kaç verdiyse onu oraya ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar download programını açtık. Restore kısmına geliyoruz bu sefer. Buradan hazırladığımız Q C N dosyasını buluyoruz. Yani new Q C N dosyasını bulup şuradan da Q C N'yi seçiyoruz. Sonra bunlar geliyor. Aç diyoruz ve Start tuşuna basıyoruz. Exit butonu aktif olduğu zaman işlem tamamlanmış oluyor. Şurada da completed diye uyarı verecek. Şimdi işlemimiz tamamlandı. Bunu kapatıyoruz. Daha sonrasında bu klasör içerisinde şurada Qfile uygulaması var. Qfile uygulamasını çalıştırıyoruz. Şurada Select Port var. Select Port'a tıkladığımızda bu ekran geliyor. Şuradaki kısmı, yani şu kutuyu işaretliyoruz. Buraya telefonumuz geliyor. OK diyoruz. Buradan Tools kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi Q N G Backup Restore var. Buradan Browse'ye tıklıyoruz. Buradan klasörümüze geliyoruz ve şurada New Q C N dosyası geliyor. Buradan da yine aynı şekilde Restore Q C N diyoruz arkadaşlar ve işlemin bitmesini bekliyoruz. Şimdi Finish Restore Q C N dediği zaman işlemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Ardından telefonumuzu bir defa yeniden başlatıyoruz.
U S B kablosunu çıkarabiliriz. İşlem sırasında benim sim kartım takılıydı. Şu en alttaki sim iki slotu, işlemden sonra da sim ikiyi kullanmaya devam ediyoruz. Dosyaları katıl butonu aracılığıyla paylaşacağım arkadaşlar. Katıl butonu üzerinden dilediğiniz tutarda katılarak, e, topluluk sekmesinde direkt linklere erişebilirsiniz. Bu model için ve bununla birlikte Note dokuz Pro modelinde bu işlem geçerli. Mail adresine gönderim yapmıyorum. E, direkt erişebilmeniz için topluluk sekmesine linkleri bırakıyorum arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi telefonumuz açıldı. I M E I numaramızı kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi telefonumuzda olması gereken I M E I numarası geldi. Ve şuradan da şebekemizi kontrol ettiğimizde dört buçuk G çekiminde herhangi bir sorun yok. Ee, sizlerde de başlangıçta E olarak gelebilir ama bu bir iki saniye içerisinde tekrar dört buçuk G geçiyor veya direkt olarak açılabiliyor. Yani şebekede herhangi bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar bu işlem sonrasında telefonumuza Mi Flash ile ROM yüklediğimizde normalde I M E I tamiri yapılan telefonlarda, e, ayarlardan sıfırlama yapmıyorduk. I M E I silinmemesi için veya açılış ekranında kalmaması için. Bununla birlikte yine ayarlardan güncelleme işlemi yapmıyorduk. E, ayarlardan güncelleme yaptığımızda telefon yine açılış ekranında kalıyordu. E, bu modelde ve diğer bazı modellerde işlem sonrasında Mi Flash ile Clean Up işaretleyerek Fastboot ROM yüklerseniz T W R P ve root'tan kurtulmuş olursunuz ve ayarlardan sıfırlasanız da I M E I'niz gitmez. Yine bununla birlikte ayarlardan güncelleme yapabileceksiniz arkadaşlar. Ben bu telefonda bunu denedim. Herhangi bir sorun yok. Sıfırlasanız da gitmiyor. Ayarlardan da güncelleme yapabiliyorsunuz. Fastboot ROM linkini ilerleyen zamanlarda videonun açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da direkt indirip e, Mi Flash ile ROM yükleyebilirsiniz. Nasıl yüklendiğini bilmiyorsanız da yine kanalımda bunun içinde video var arkadaşlar. O videomu inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Xiaomi Note on Lite cep telefonu modelinde I M E I tamir işlemlerimiz bu kadardı. Belirttiğim şekilde linklere ve programlara kolaylıkla erişebilirsiniz. Zaten takıldığınız herhangi bir nokta olursa da mutlaka yorum bırakın arkadaşlar. Ben müsait oldukça sizlere dönüş yapmaya çalışıyorum. Onun haricinde tabii mail de atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.